Ben Celalettin Bey'e hiç katılmıyorum bu konuda. O gün 10 milyon lira yapacağımız işi 70 milyon lira yapamadık. Dediler ki sermaye arttıramazsınız. Biz polemiğe girmemek adına arttırmadık sermayeyi. Bugün o okul belki 600-700 milyon lira para tutar. Peki biz kaç yaptık bunu? 70 milyon. Şimdi sizce hangisi vizyoner? Bunlar çok uygun rakamlarla sanayiciye kazandırıldı. Zarar mı etti Eskişehir? Hayır. Eğer biz şu anda hala geleneksel metotlarla üretim yapıp da dünya ile rekabet edeceğiz diyorsak, ha burada yanlışlık var. Dünyanın herhalde hiçbir yerinde bu kadar kendi işini yapan bir millet yoktur. Sanayicinin öngörülebilir enerji fiyatına ihtiyacı var. Öngörülebilir bir fiyat politikası olursa biz kendi işimizi kendimiz görürüz. Devletimize de yük olmayız. Türkiye çok dinamik bir yapıya sahip. Ekonomisi de böyle. Faturalarını ödemede, yükümlülüklerini yerine getirmede zorluk çekiyorlar. Arsalarımız var şu anda tahsise hazır ama yatırımcı yok. Yatırımcılar müracaat ederse arsamız var. Bizim duygularımız, düşüncelerimiz, nefsimiz bir kenarda kalır. Sadece ve sadece aklımızla hizmet ederiz. Bir dönem daha aday olmam gerekiyor. Onu bitireceğiz. Ondan sonra da benden daha akıllı, benden daha becerikli insanlar olduğundan eminim. Onlara da inşallah bayrağı teslim etmem gerekiyor.
Başkanım hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Evet, ilk soruyla başlayayım ben hemen. Başkanım, Türkiye ekonomisi bir süredir ciddi bir belirsizlik ve dalgalanma içerisinde. Eskişehir üzerinde sorarsak Eskişehir sanayisinde nasıl bir tablo var?
Sanayicilerimiz özellikle son 1-1,5 yıldan beri enflasyonla mücadelede ciddi bir süreç yaşadılar. Yeni yeni metotlar keşfetmeye çalışıyoruz. Oldukça zor bir süreç olduğunu söyleyebilirim. Büyük, küçük, itibarlı ya da başka özelliği olan firmaların bile finansmana erişmelerinde çok ciddi sorunlar oluyor. Hatta bırakın şirketleri, kamu ile ilgili bir tarafı kamu olan işletmelerin bile krediye ulaşmada ciddi sorunları oluyor. Yani siz işte 300 milyon istiyorsunuz da 20 milyon veririz, 10 milyon veririz falan diyorlar. O da işimizi görmüyor. Dolayısıyla böyle bir tablo var ortada ve geçtiğimiz günlerde çok büyük firmaların bilançolarını izleme fırsatım oldu. Hepsinde çok ciddi zararlar var. Bu sürdürülebilir bir durum değil tabii ki. Yani acilen bizim finansman giderlerinin kontrol altında almasına ihtiyacımız var. İstanbul Sanayi Odası'nın açıkladığı 1. 500 ve 2. 500'e de baktığımız zaman da neredeyse bütün şirketlerin tamamına yakını karlarını finansman giderlerinde ayırmak durumunda kalmışlar. Yanlış hatırlamıyorsam ilk 500'deki firmaların %97 karları finansmana gitmiş. Bu kötü bir şey. Ama inanıyoruz ki önümüzdeki dönemlerde bu Sıkıntıları bitirip inşallah yani konuştuklarımız gerçekleşirse işimize bakacağız. Biraz da para kazanmamız lazım. Son dönemde yani <clears throat> birçok firmada görüyorum. Faturalarını ödemede, yükümlülüklerini yerine getirmede zorluk çekiyorlar. Hiç maaşlarını aksatmayan firmalar olduğunu biliyorum ama onlar bile diyor ki ben hayatımda hiç aksatmamıştım ama şu anda işte ayın işte 3 ile 5 arası, 10'una ya da 20'sine kadar falan uzattıklarım oluyor diyorlar. Umarım önümüzdeki günlerde biz bunları da aşmış oluruz. Çünkü Türkiye çok dinamik bir yapıya sahip. Ekonomisi de böyle ve bunun sonucunda bizde çok ciddi bir müteşebbis ruh var ülke olarak da. Dünyanın herhalde hiçbir yerinde bu kadar kendi işini yapan bir millet yoktur. Ama bu insanların da işte bir şekilde sistemin dışına çıkartılmadan hayatlarını idame ettirmeler lazım. Yani bu insanlar devletin kapısına giderek iş istemiyor, aş istemiyor. Hatta ve hatta onlar kendisi yanında birkaç kişi çalıştırarak devletin üzerindeki belirli yükleri alıyorlar. İşte bunların da bir şekilde desteklenmeleri gerekiyor.
Başkanım, son dönemlerde artık vatandaşta fiyat algısı kırıldı. Yani vatandaş fiyatlara bakmıyor artık. Çünkü neye ne kadar zam yapıldığını takip edemiyoruz biz. Bu sanayi için de geçerli mi, sanayici için de?
Değil. Sanayicilerde şu anda son dönemde çok ciddi bir kârsızlık oluşmaya başladı. Yani eskiden maliyetimizin üzerinde diyelim ki %5, %7, %8, %10'a kadar yani ürünün sarfiyatına göre kâr konulurdu. Şimdi böyle bir şey yok. Yani neredeyse sıfır kârlarla sadece günü kurtarmaya çalışan birçok sanayici var. Sanayi tarafındaki enflasyon bana göre şu anda açıklanan reel enflasyon daha altındadır. Yani aslında sanayici burada kendi üzerine düşeni fazlasıyla yaptı.
Hı hı.
Bugün açıklanan %33,52 idi galiba, değil mi?
Evet.
Enflasyon rakamı. İnanın sanayi tarafında bu 20'nin altındadır şu anda. Bu da zorunlu giderlerden dolayı yani %20. Aslında o bile yok da yani sanayici kendi üzerine düşeni yaptı. Reel olarak yani burada yapılacak bir şey kalmadı. Karlılıklar bitti. Şu anda birçok kişi sıfır karlarla, eksilerle çalışıyor.
Hı hı.
Günü kurtarmaya çalışıyor. Bugün borcunu ödemek için gerekirse malını bozduruyor. Böyle şeyleri görüyorum.
Yani şöyle demek istiyorum başkanım. Vatandaştaki fiyat algısı kırıldı derken sanayici kısmında da şöyle. Mesela ham madde fiyatını tahmin edebiliyor mu? İşte ürettiği şeyi kaça satacağını bilebiliyor mu? Yani bir öngörüsüzlük var mı sanayicide?
Var var. Var. İşte onu söylemeye çalışıyorum ben. Yani bugün ürettiğiniz ürünü 100 liraya mal ettiniz. İşte bunu 105 lira, 107, 108, 110'a satacaksınız ya. İşte böyle bir şey olmuyor. Aslında bu ürünü üretirken, alırken, stoklarken 110 liraya satmak üzerine bir planı vardı. Ama o günkü şartlarda işte ödemesi geldi, parası gelmedi, başka bir şey oldu falan. Bunu tekrar 100 liraya satmak durumunda kaldığı zamanlar var. Bu da bütün hesapları bozuyor.
Evet. Peki başkanım, şimdi hem sanayi hem de vatandaş şeyine baktığımızda ekonomide kötü bir gidiş var, gidişat var. Sanayici buna ne kadar dayanabilir? Hani az önce de bahsettiniz işte karlılık oranlarından, maliyetlerden. Sanayici bu sürece ne kadar dayanabilir?
Tabii sanayicinin geneliyle bakarak bir şey söylemek çok mümkün değil ama özellikle Dış finansmana çok fazla ihtiyaç duyan, gelirleri de kısıtlı olan firmaların çok dayanacaklarını düşünmüyorum. Ama bilançoları güçlü, ciroları borçlarında orantılı, uyumluysa onların da çok bir sıkıntı yaşayacaklarını düşünmüyorum. Belki bir miktar karlılık, karsızlık olacak. Kar etmeden yılı geçirecekler, bu süreci geçirecekler ama sonunda yine ayakta kalabilirler. Ancak yani burada oldukça büyük firmaların da kar yapmadan zarar bilançoları açıklamaları çok hoş bir şey değil.
Evet, en son Arçelik hem birinci çeyrekte hem de ikinci çeyrekte zarar açıkladı.
Öyleymiş. Bizim organize sanayi bölgesinde ciddi bir Arçelik tedarikçisi olduğunu düşündüğümüz zaman tabii hepimizi birden etkileyecektir bu iş.
Hı hı. Başkanım peki bugün için sanayicinin nefes alabilmesi için atılması gereken ilk 3 madde nedir sizce?
Yani bence sanayicilerin birincisi kolay ve ekonomik ucuz finansmana ihtiyaçları var. Bunun çözülmesi gerekiyor. Onun dışında yeni yatırımlarla ilgili teşvik mevzuatının gözden geçirilmesi lazım. Özellikle Eskişehir özelinde, yani burası kalkınmış bölgelerden birisi olarak görüldüğü için biz hemen birinci kalkınma öncelikli bölgelerde yer alıyoruz ve dolayısıyla teşviklerin birçoğundan faydalanamıyoruz. Bir de sanayicinin öngörülebilir enerji fiyatına ihtiyacı var. Yani biz bugün çalışıyoruz, X firmasıyla anlaşma yapıyoruz, protokol yapıyoruz. Şu kadar ürünü şu kadar miktarda yapacağız diye ama bakıyorsunuz işte 3 ay sonra ya da 1 ay sonra fiyatlar bir artıyor, enerji maliyetleriniz vesaire diğer giderleriniz. Bu sefer de yaptığınız kontrattan zarar etmeye başlıyorsunuz. Bu sanayiciyi çok rahatsız ediyor. Yani öngörülebilir bir fiyat politikası olursa biz kendi işimizi kendimiz görürüz. Devletimize de yük olmayız.
Başkanım son zamanlarda kabinede bir revizyona gidilmesi bekleniyor. Sanayiciler ekonomi yönetiminde de bir şey bekliyor mu? Revizyon bekliyor mu?
Bekliyorsa da ben bilmiyorum. En azından benim siyasi bir tarafım yok. Onu ilgilileri çok daha iyi değerlendirmişlerdi. Çünkü onlarda olan veriler bizde yok. Dolayısıyla hangi verilerle böyle bir değişiklik yapılacak bunu bilmiyorum. Eminim birçok veriler bir araya getirilerek en doğru karar verilecektir. Benim bu konuda fikrim yok. Yani bilmiyorum.
Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi'nde arsa teminleri ne noktada başkanım şu anda?
Sorunumuz yok şu anda. Mesela Kalkanlı bölgesinde 5 milyon 100 bin metrekarelik bir alanımız var. Kamulaştırması tamamlandı. Ödemesi de bitti. Onun dışında yeni açtığımız 2 milyon 450 bin metrekarelik bir alan vardı. Bir kısmını Hayer'e vermiştik. Orada da ciddi miktarda arsalarımız var şu anda tahsis hazır ama yatırımcı yok.
Evet, geçtiğimiz yıl sıfır neredeyse yatırımcıyla, değil mi?
Evet. Yani bu sene 2 ya da 3 tane bir tahsisimiz oldu.
Kapattınız.
Şu anda elimizde, yani şunu soruyorsanız bunu net söyleyebilirim. Yatırımcılar müracaat ederse arsamız var. Bizde arsa yok demiyoruz.
Ancak şimdi talebin olmadığı bir yerde altyapıları yaparak elimizdeki sermayeyi oraya bağlamak ve krediyle altyapı yapmak ve onun faizini ödemek doğru bir mantık olmadığı için biz tahsislerin biraz önünden gidiyoruz. Yani işte diyelim ki 5 milyon metrekare yerimiz var. Buradan 500 bin metrekaresini, 1 milyon metrekaresini açıyoruz imara. Onların altyapısını yapıyoruz. Orası dolmaya yaklaşınca tekrar açıyoruz. Yoksa 5 milyon hepsini birden yaparsak ona çok ciddi sermaye lazım ve bugünkü finansman maliyetleriyle bunu yapmak akıllıca olmayacaktır.
Yine şeyi sorayım başkanım. Şimdi asgari ücret belirlendikten sonra belli dönemlerde sanayici ara zam yapıyor çalışanlarına. Şu anda Eskişehir sanayisinde sanayiciler ara zam yapabilecek durumda mı?
Sanmıyorum. Bunu birkaç arkadaşla konuştuk. Bana da geldi bu. Ne düşünüyorsun falan dedim ben. Yani hiçbir sanayiciden şu an için biz evet bir ara zam yapacağız anlamında bir beyan almadım. Herkes diyor ki zaten yönetemiyoruz işi. Bunun üzerine tekrar bir de ara zamla maliyetlerin içinden çıkılmaz hale gelmesine müsaade etmeyiz gibi bir anlayış var.
Hı hı. Başkanım şey de soralım. Sanayicinin yerel ve merkezi yönetimden beklentileri nelerdir? Yani şu anda Eskişehir'de bizim sanayicimiz hem yerelden hem de iktidardan neler bekliyor?
Sanayicilerin aslında iktidardan beklentisi öngörülebilir bir ekonomik yapı. Biz bunu bekliyoruz. Dediğim gibi Eskişehir çok aslında devletten bir şey beklemiyor. Sanayicimiz de çok bir şey beklemiyor. Kendi işini kendisi görmeye çalışıyoruz. Yerelle devleti yani geneli birleştirdiğimiz zaman en büyük problemimiz bizim ulaşım problemi. Yani bu ulaşımın çözülmesi lazım. Şu anda Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi'nde hem çalışanlarımız hem de işverenlerimiz ciddi bir zamanını maalesef yollarda geçiriyor. Bunun üretime, enerjiye aktarılması lazım. Bizim ana sorunumuz bu. Şimdi demiryolu problemimiz vardı. Onunla ilgili şu anda çalışmalar devam ediyor. Yapılıyor da. Kısmet olursa bu yılın sonuna kadar ana hatlara Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi'ne bağlamış olacağız. Ondan sonra bir de liman bağlantısı var. Yani Bursa'dan işte Gemlik Limanı'na bağlanacağız ama onunla ilgili de Ulaştırma Bakanımız söz verdi. Yani makul bir süre içerisinde o demiryolunun da bağlanacağı haberini aldık. O da bağlanırsa çok da bir sorunumuz kalmayacaktır. Ama demiryolu bizi kesmiyor. Çünkü her şeye rağmen bizim hem çalışanlarımızın hem de diğer araçlarımızın organize sanayi bölgesine ulaşmaları da ciddi bir zaman kaybı nedeni oluyor. Bunu da çözmemiz lazım.
Daha önce barınma sorunu da gündeme gelmişti. İşçi için işte konutlar çok pahalı diye bir imar sorunu oldu.
Hala var. Hala var ama yani şimdi bununla ilgili biliyorsunuz bir çalışmalar da var. Organize sanayi bölgelerinde TOKİ mantığıyla konutlar yapılsın, çalışanlara verilsin. Onlar da burada çalışsınlar falan diye ama yani bugün bunun finansmanını çözemiyoruz. Şimdi mesela kendi firmamızdan örnek vereyim size. Bizde 500 civarında çalışan var Küpelilerde, toplam fabrikalarda. 500 kişinin hani 200 tanesine, 100 tanesine konut yapacak olsan bir tane konut yaptığınız zaman dünya kadar bir finansman gideri. Bu insanlara bunu tam 10 yılda 20 yılda öde dedik doğru ama bunun finansmanını nasıl karşılayacağız?
Zaten işveren şu anda birçok yükümlülüklerini yerine getirmekte zorlanır iken bir de burada bir konut yapıp sosyal konut, siz burada oturun ve bunun karşılığında bize istikrarlı, güvenli bir şekilde hizmet edin, çalışın diyorsunuz. Mantıklı bir iş bu ama biz bu finansmanı çözemiyoruz. Yani uzun vadeli bir finansmanla bu konut projesi desteklenebilirse, böyle bir kaynak bulunursa bence öyle olmalı.
Biraz TOKİ modeliyle yapılsa.
Çünkü gerçekten bizim çalışanlarımızın şu anda bunu çok net söyleyebilirim. Aldıkları maaşlarla ev almaları pek mümkün gözükmüyor artık bugünlerde.
Hı hı.
Bundan sonra işte TOKİ mantığıyla, işte ucuz arsalarla, işte devlete ait araziler var. Bunları bir şekilde belirli şartlarda, yani ben bunları birilerine bedavaya versin anlamında söylemiyorum ama belirli şartlarda arsaların verilmesi, ucuz arsa üretilmesi ve arkasından da işverenlerin ya da işte iş gücüne talep eden her kim varsa onların bunları yapabileceklerini düşünüyorum. Tabii sadece konutlar değil, onlar içerisinde sosyal donatılar da konularak orada bir yaşam alanı olursa hem şehirdeki trafiğe de faydası olur.
Evet. Hı hı. Başkanım, siz sık sık şey konusunda gündeme getiriyorsunuz. Bir işçi problemi, sanayinin en büyük sorunlarından birisi işçi problemi.
Evet.
Hala aynı noktada mıyız? Hala sanayi işçi sorunu yaşıyor mu?
Kısmen bugünlerde orada bir yumuşama var. Şöyle, fabrikalarda kapasite ile ilgili bugünlerde şey var. Ne diyeyim, kapasite kullanımla ilgili bir duraklama var. Ondan dolayı birazcık yumuşadı bu iş. Evet, hala yeteri kadar çalışan bulamıyoruz. Nitelikli iş gücüne ulaşamıyoruz ama eskiden işte %10'sa bu, bugün de %6-7'dir.
Ama kapasite kullanım oranlarından kaynaklı mı?
Tabii birazcık fabrikalar kapasitesini düşürdüğü için yeni çalışma arkadaşlarına çok ihtiyaç duymuyorlar ama onun dışında bir de organize sanayi bölgesi olarak bizim de ciddi bir katkımız oldu bu süreçte. Yani MEGEM'den aşağı yukarı 400 ile 750 arasında kişiyi meslek sahibi yapıp sanayiye kazandırdık. Okulumuzdan işte 300 civarında öğrenciyi sanayiye kazandırdık. ESBEM'den bunlara benzer yine 500-600 kişiyi sanayiye kazandırdık. Bunların da etkisi var. Bir miktarda sanayideki yavaşlamadan dolayı oradaki işçisizlik problemi biraz yumuşamış vaziyette gibi gözüküyor şu anda.
Başkanım, tam okul demişken şu aklıma geldi. Eskişehir Sanayi Odası Başkanı Celalettin Kesikbaş'ın aslında o binaya ilişkin bir eleştirisi vardı. Çok rentable olmadı ve sürdürülebilir olmadığını söylemişti. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani sanayicide
Katılmıyorum bir kere. Yani bu bence Celalettin Bey'in de sizin düşündüğünüz anlamda bir niyeti olduğunu düşünmüyorum. Yani eğitime yatırım yapmak,
yani büyük bir bina yapmak değil de var olan devlet binalarını okula dönüştürmek gibi bir düşüncesi.
devlet kendi binalarını yıkıp yıkıp yenisini yapıyor. Yok ki düzgün bina şu anda. Yani çünkü bu okulların hepsi işte benim mezun olduğum Osman Gazi Ortaokulu 65 yıllık okulmuş. Hangi okulda yapacaksınız? Zaten yeni binaları devlet kendisi bu eğitimi veriyor. Kime veriyor? İhtiyaç duyanlar. Özellikle de Anadolu Lisesi'nin dışındaki klasik liselerde, yani üniversite talebelerine falan oldukça düzgün eğitimler veriliyor. Bizim organize sanayi bölgesinin içerisinde organize sanayi bölgesindeki fabrikaların ihtiyacına yönelik bir eğitim birimine ihtiyacımız vardı. Ben Celalettin Bey'e hiç katılmıyorum bu konuda. Bu okul eğer bugüne kalsaydık biz İnanın çok pahalıya mal oldu. Ben size başka bir şey söyleyeyim. Açık söylüyorum burada. Net söylüyorum. Yani sözümü de esirgemeyeceğim. Şimdi bir tarihte, yani zihniyet anlamanız için söylüyorum bunu. Bir tarihte ATAP'ın yeni yerleşkelere ihtiyacı vardı. Bununla ilgili sermaye arttırmana ihtiyaç duyduk 2021 yılında. O günkü şartlarda kabaca herhalde 10 milyon civarında bir rakam vardı. Sanayi Odası da ATAP'ın ortağı bize sermaye arttırımı konusunda çekincelerini belirttiler. Dediler ki sermaye arttıramazsınız, şu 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 gerekçeyle bu olmaz dediler. Baktık ki haklı da olabilir, haksız da olabilir. Biz polemiğe girmemek adına arttırmadık sermayeyi. 10 milyon. Arkasından o 15 Kasım 2021'de başlayan o kur ataklarla beraber bizim sermaye pula döndü. O gün 10 milyon lira yapacağımız işi 70 milyon lira yapamadık. Şimdi sizce hangisi vizyoner? Eğer o gün bize ESO engel olmasaydı, açık konuşuyorum bakın bunu, eleştiri kabul edin etmeyin ama ben gerçekleri konuşuyorum. O engel olmasaydı bugün ATAP'ın kendi binasının içerisinde çok daha fazla insanlara ulaşabildiği bir yerleşkesi olacaktı. Şimdi biz kalkınmaya öncelikle teknolojiden başlamak durumunda değil miyiz? Teknolojik yatırımları yaparsak yükte hafif, parada ağır işler yapamaz mıyız? Yaparız. Eğer biz şu anda hala geleneksel metotlarla üretim yapıp da dünyayla rekabet edeceğiz diyorsak, ha burada yanlışlık var. İşte bakın burada böyle bir engel olmuşlardı. Şimdi onlar öyle dedi. Biz okulu yaptık. Okulumuza şu anda bu sene 1160'da öğrenci olmuş. Müracaat yapan. Biz 390 öğrenci alacağız. Sizce neresi yanlış bunun? Ve bizim okuldaki öğrencilerin tamamını bütün fabrikalar diyor ki ne olur bize verin. Neden? Çünkü bizdeki öğrenciler oraya staja gittikleri zaman hakikaten çok iyi yetişmiş olduklarını görüyorlar.
Nitelikli.
Diyor ki ya bu çocuklar neredeyse usta olmuşlar. Biz bunları aldığımız zaman çok emek sarf etmeden hemen işe koyulabiliyoruz. Ve sanayici kendi imkanlarıyla kendi fabrikadan çalışacak insana burada ulaşıyor. Şimdi hep konuşuyoruz işçisizlik, işçisizlik diye. Peki bunu her şeyi devletten mi beklemek lazım? Hayır. İşte biz bu anlamda bence çok kutsal bir iş yaptık. Bugün o okul yapacak olsak biz bana göre belki 600-700 milyon lira para tutar. Peki biz kaç yaptık bunu? 70 milyon. Bakın çok komik bir rakam. Buna herkes ulaşabilir şu anda. Ama o gün o kararı vermiş olmasaydık biz de bunu yapamazdık. Organize Sanayi Bölgesi'nin bütçesi buna yetmezdi. Bunun gibi birçok işlerimiz var aslında bizim. Mesela çok soruluyor. Sizin aracınıza bunu bir daha söyleyeyim. Aslında açılışta iftar programında cevap vermiştim. Bir yaşam parkının içerisinde toplantı ve kongre merkezi yaptık. Kaça mal oldu falan dediler.
Evet.
42 milyon 600 mü? 46 milyon 200 bin liraya mal olmuş. Bugün o binayı biz yapacak olsak 300 milyondan aşağı yapamazdık. Çok büyük rakam ama işte o öngörü, o vizyoner düşünceyle bunlar çok uygun rakamlarla sanayiciye kazandırıldı. Zarar mı etti Eskişehir? Hayır. Ne yapsak orada acayip bir ilgi oluyor. En son bir çocuk şenliği yaptık orada. Ben kendim giremedim. O kadar izdiham vardı ki. Siz de belki bunu izlediniz.
Evet.
Doğru mu? Yani bunlar yanlış şeyler değil. Okulun yapılması da yanlış şeyleri. Bu okulu yapıp da ben sırtımı alıp bir yere götürmüyorum. Oranın ömür boyu başkanı ben değilim. Böyle bir şeyimiz de yok, kararımız da yok.
Hatta bir vakıf var şimdi. O belki okulu bundan sonra vakıf işletebilir, daha mantıklı olabilir diye. Orada da Organize Sanayi Bölgesi'nin mevcut başkanı sadece vakıfta etkili. Yoksa eski düşünce gibi ömür boyu ben orada vakıfın yöneticisiyim, ölünceye kadar yok böyle bir şey. İyi, üç bir şey daha söyleyeyim size, sürdürülebilir değil dediler ama hayır, at binenin kılıçta kuşananındır. Bizim okulumuzun ciddi bir maliyetini nereden alıyoruz biliyor musunuz? Milli Eğitim Bakanlığımızdan. Yani aslında Organize Sanayi Bölge Müdürlüğü buraya çok da fazla bir kaynak ayırmıyor. Bir döner sermayeden gelirimiz var. İki, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan gelirimiz var. Bir de ufak tefek dışarıdan aldığımız gelirler var. Yani Organize Sanayi Bölgesi bugün oraya ciddi bir kaynak aktarıyor falan diye bir laf varsa bu doğru değil. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'ndan biz başarılı okul olduğumuz için ciddi miktarda destek alıyoruz. Bu da bana göre sürdürülebilir bir iş. Para vermiyoruz biz oraya.
Başkanım, 2018'de Celalettin Kesikbaş'la rakiptiniz. Sonrasındaki seçimlerde birbirinize rakip olmadınız ve bir centilmenlik anlaşması da yaptınız gibi bir izlenim oldu kamuoyunda ve aday çıkartmadınız karşılıklı olarak. 2018'den bu yana gelirsek bu işbirliği sadece görüntüde mi var yoksa normalde de var mı? Örneğin dediniz ki ATAP konusunda bir sıkıntı yaşadık, yani sermaye artırımı konusunda. Şimdi okulla ilgili de gerçekten bir taraftan bir cenahtan eleştiriler var size karşı. Yani bu işbirliği bir görüntü mü?
Başka yerde var mı eleştiri okulla ilgili? Siz duyuyorsunuz kamuoyunun yani bütün düşüncelerini aşağı yukarı okuyorsunuz.
Biz Türkiye'ye örnek bir okul diye biliyoruz.
Buyurun, cevabı siz verdiniz. Ben bir şey demiyorum.
Yani bu işbirliği başkanım görüntüde mi var yoksa gerçekten?
Görüntü de yok, hayır, görüntü yok. Yani burada iş sanayicinin faydasına olan bir işse bizim duygularımız, düşüncelerimiz, nefsimiz bir kenarda kalır. Sadece ve sadece aklımızla hizmet ederiz. İnanıyorum ki Celalettin Bey tarafı da böyledir. Ben de öyle bir yani biz kamuoyuna bunu yapalım, tribünler oynayalım, öyle bir niyetim yok. Başkaları yapıyordur bilmem. Ama bizde asla yok. Yani bugün neyse yarın da o. Arkamızda kafamızın herhangi bir <laughs> başka düşünce de yok.
Başkanım son olarak şeyi sorayım size. Önümüzdeki yıl bir seçim var. EOSB'de bir seçim yaşanacak. Tekrar aday mısınız?
Evet, aslında çok düşünmüyordum ama bazı işlerimiz var bizim, bitmedi. Tabii bunların kamuoyu tarafından, sanayiciler tarafından çok ciddi miktarda, çok ciddi oranda kabul görmesinden dolayı onların tamamlanmasının gerekli olduğunu biliyorum. Hani ben bırakırsam bu işi orada farklı bir düşünceyle yarım kalır da bu kadar yatırım, bu kadar emek boşa gider düşüncesiyle arkadaşlarla istişare ettik. Bir dönem daha aday olmam gerekiyor. Onu bitireceğiz. Ondan sonra da benden daha akıllı, benden daha becerikli insanlar olduğundan eminim. Onlara da inşallah bayrağı teslim etmem gerekiyor.
Yine aynı yıl Sanayi Odası'nın da bir seçimi var.
Sanayi odası. Onu soracak, anladım.
Buraya bir aday çıkartacak mısınız yönetiminizden ya da siz aday olmayı düşünür müsünüz?
Ya benim şimdi birden fazla kuruma aday olmam çok etik olmaz. Bunu net söylerim ama Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi'nde bir sürü firma var. Sanayi Odası'nın 1500 tane bildiğim kadarıyla üyesi oldu artık. Bu 1500 üyenin içerisinde seçme ve seçilme yetkisi, yeteneği olan firmalardaki herkesin Sanayi Odası'na aday olma hakkı vardır. Ben bunlarla ilgili bir tahdit uygulayamam, bilmiyorum. Ben aday olmadığımı söyledim ama size. Neden? Çünkü ben buraya adaysam tekrar bir de oraya aday olmam uygun olmaz. Ama bir başka aday aday olacaktır. Ona bir şey diyemem.
Yönetiminizden var mı düşünen isimler? Gönlünden geçen?
Muhakkak vardır ama bilmiyorum. Ben henüz bu iş konuları arkadaşlarımla istişare etmedim.
Peki başkanım, teşekkürler.
Ben de teşekkür ediyorum.